Sözün bittiği yerde, hazırlıkların bittiği yerde, zorlukların, bitmeyen beklemenin bittiği yerde, işin sonuna gelindiğinde önce bir en başa geri döner insan.
Abi görecektin. Her yerdeydiler. Hani bir yerde polis, bir tarafta Kandıralı'nın adamları. Hani var ya inanmazsın çizgi film gibiydi. Ama ne yaptım ettim, çıktım kaçtım oradan.
Attan ne istedin lan? Gariban hayvandan.
Ya, ya bilmiyorum ya. Hani öldüremedim ya bu herifi. Ne bileyim, bir, bir şey yapayım dedim. Ya bırak saçma sapan işler işte.
Ramiz canı niye verdi peki? Yani yapmadık istediğini.
Abi sen beni bilmiyor musun? Ağzım iyi laf yapar. Girdim alttan çıktım üstten. Dedim ben sana Ali ile Eyşan'ı vereyim. Sen beni bırak. Şaka be Ali, şaka. Yuh be.
Olmayacak iş değil.
Oğlum gözünüzde fazla büyütmeyin böyle adamları. Halledemezseniz gelin Cengiz abinize, ben bir yol yordan bulurum.
O, keyifler yerinde. Bu Ramiz şimdi masanın altından falan çıkmasın da.
E bakacağız artık masaların altına.
<laughs> Eşeğin kulağına su kaçırmamak da lazım oğlum. Ben de geçenlerde az kalsın Mert'i vuruyordum. Ya baktım kasa açık. Mert bir şey aldı sandım. Meğer yok, oradaymış. Paranoyak olduk ha.
E, ben de senin çocuk hain diyordum. Neydi? Veto, Tefo, Tefo.
<laughs> Herif kurşunu yedi lan bizim için. Gördün halini hastanede. Sakat kalıyordu neredeyse.
Hmm. İyi çocuk. Nasılmış şimdi?
Ay, kal bakarız dedim ama memlekete gideceğim diye tutturdu. Bak iyi aklıma getirdin. Aklım ondaydı benim. Ben de arayayım bir, merak ettim. Tefo, ne haber lan gazoz? Vardın mı babaannenin yanına?
Vardım abi. Vardım Allah'a şükür.
Ulan ne deli herifsin ha. Yaran iyileşmedi daha. Bak Cengiz abin de merak etmiş seni. Neyse. Hadi sen iç orada keçi sütü falan da çabuk gel. Oradan koruyamam seni.
Yok abi. Abi bir arıza olursa haber ver. Ben damlarım hemen oraya. Cengiz. Cengiz sakin değil mi? Anlamadı bir şey.
Yok lan nerede? Ezel abini bekliyoruz biz de. Masayı sulandıralım diye. Gerçi Cengiz'in beklediği yok pek. Hadi neyse.
Abi. Sen yine de dikkat et kendine. Sağ ol. Abi seni bekliyorlar.
Ee ahali, geldik bu kitabın son bölümüne. Şimdi tek bir şey kaldı. İntikamın kendisi. Bundan sonrası yokuş aşağı. Herkes farkında mı bunun? Yapıyor musunuz bundan sonrasının planını?
Sen? Sen de hazır mısın? Yıllardır kafanda oynatıyordun, şimdi karşında göreceksin.
Evet, enteresan olacak. Bakalım.
Ne konuştunuz öyle? Şifreli bir şeyler konuştunuz. Benim hakkımda bir şey mi dedi?
Ben yarın kalkarım değil mi ayağa?
Sen hiçbir yere kalkamazsın. Bak yaran kanıyor hala.
Şebnem bak bakayım öbür tarafta kanama var mı?
Ee, ödeşme zamanın geldi yeğen ha? Kapatıyorsun hesabı.
Ödeşmek yetmez Ramiz. Biraz da ben borçlu kalayım bu sefer. Ben ne yaşadıysam aynısını bir yaşasınlar. Bugün Cengiz benim yerimi bir alsın. O zaman başlayacak bu hesap. Azat nerede?
Kayboluyor. Babasına kızıyor. Çıkmıyor.
Yapmasın deli bir şey. Ucuna geldik dayı. Şimdi bir arıza çıkar mısın?
Ee, çıkaracağını hesap etmek lazım yeğen. Her şeyi hesap etmek lazım. Hadi yolun açık olsun ha. Yürü Remzi yürü.
Burayı da mı söyledin lan? Seninki geldi.
Hangisi? Hoş geldin.
Yok mu başka bir ipucun yazar hanım? Ramiz dün Cengiz'i hallediyordu.
Ee, nasıl kurtuldun? Ya bu şey ne oldu? Ramiz'in kızı. Bulamadınız mı?
Bulduk bulduk. Mezarda. Biri bizden önce halletmiş.
Ha, yazık. Çok işinize yarardı halbuki.
Cengiz abi Ramiz'e ben kendim yeterim diyor. Bize de içki içmek kalıyor. Sana da alayım.
Delirdin mi kız? Bu herif bilse senin o dakikada doğrar seni. Yürü gidiyorsun.
Bu yüzden geldim. Gidiyorum.
Nereye?
Beni bir daha kimsenin bulamayacağı bir yere.
Baban?
Özellikle babamın. Ama bir şeyler var. Bana yardım eder misin?
Nasıl yardım?
Önce yardım edeceğini söyle. Eğer yardım edersen sana yerimi söylerim. Nereye gidersem haber veririm. Babama karşı bundan daha iyi bir koz olmaz herhalde, ha?
Doğru söylediğini nereden bileceğim?
Cengiz, bırakalım artık bu alengirli olayları. Senle ben. Daha ilk dakikadan bir şeyler var bizim aramızda. Doğru mu? Artık ben sana yalan söylemem. Sen bana yalan söyler misin?
Ne yapmam gerek?
Benim için kendini tehlikeye atman.